Biz Müslümanların iki güzel bayramı var. Ramazan bayramı ve Kurban Bayramı. Kurban Bayramı'ndan önce kurban alırız. Onlara güzelce bakarız. Arife gününün sabahında namazda teşrik tekbirleri okuruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bayram sabahı hep beraber bayram namazına gideriz. Namazdan sonra avluda herkes toplanıp birbirleriyle bak bayramlaşırlar. Bayramda aldığımız kurbanın etlerini öncelikle bize en yakın ihtiyaç sahibi komşularımıza, daha sonra akrabalarımıza dağıtırız. Bayramda büyüklerimizi ziyarete gideriz. Büyüklerimizin ellerinden öperiz. Harçlık verince çok seviniriz. <laughs> Hepimizin Kurban Bayramı mübarek olsun.